Burada gördüğümüz limitte de sonsuz eksi sonsuz var. Burada mesela şöyle bir şey yapamayız, değil mi? Limit x sonsuza giderken şunu alayım. Yani limitleri parçalamak. Burada difference rule ya da difference law vardı. Böyle bir şeyi yapamıyorum. Çünkü burası sonsuz, eksi sonsuz yazmış oluyorum aslında. Yani buradaki limitler var olmadıkları için difference law'u da kullanamıyorsunuz. Ama bu adamı şöyle işlemiyle çarpıp bölersek o zaman güzel bir şey elde edebiliriz. Şu yukarıda işlemi, tabii bunlar artı olacak. Heh. Şu yukarıda iki karenin farkı var. X artı dokuz eksi x eksi dört. Ve böylece şu x'ler de gidecek. Bölü dedim. X artı dokuz artı x artı dört oldu. Yukarıda beş var. Burada ise sonsuza giden bir ifade var ve buradaki sonsuz artı sonsuz olsaydı mesela direkt sonsuz yazabilirdim. Sonsuz eksi sonsuz belirsizdi. Burada ama sonsuz artı sonsuz var. Yani şu aşağıdaki direkt sonsuza gidiyor, onu biliyorum. Yukarısı beş, beş bölü sonsuza giden bir şey. Burası zaten sıfıra gidiyor şekilde.